Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi geçtiğimiz hafta sonu Suudi Arabistan'ın Riyad kentinde sahnelenen Hesaplaşma Günü adlı mega kartta yerini alan bir başka ikili W B A Regular Ağır Siklet eski dünya şampiyonu Daniel Dynamite Dubois ve Big Baby Jarrell Miller karşılaşmasıyla ilgili haberimiz var. Haberi geç saatlerde e, tüm detaylarıyla web sayfamızda paylaştım. Kısa metraj kritik anların videoları var. Değerli arkadaşlar, onlara izlemeniz yeterli. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi böyle renkli e, kritik şeyleri sayfamıza yüklüyorum ki sayfamızı çok daha eğlenceli, renkli bir hale getirelim. Değerli arkadaşlar, lütfen sık sık sayfamızı ziyaret edin. Bu beni son derece motive ediyor. Evet, Daniel Dubois biliyorsunuz ilk yenilgisini Joe Joyce karşısında yaşamıştı. Ee, ve daha sonra Oleksandr Usyk karşısında geçtiğimiz Ağustos'ta kaybetmişti teknik knockout'la ve adı vazgeçene çıkmıştı Daniel Dubois'un. Ee, dolayısıyla e, itibarını yeniden kurtarması gerekiyordu. Ee, ve geçtiğimiz hafta sonu çok müthiş bir kararlılık, çok müthiş bir disiplin örneği gösterdi Daniel Dubois ve Big Baby Miller'ı yok etti değerli arkadaşlar. Hatta ben şöyle söyleyeyim, biraz daha yumuşatarak yazdım. Dışarıdaki bazı yerlerde de okudum. Big Baby Miller'ı patlattı ifadesi de kullanıldı. Değerli arkadaşlar, bu arada Anthony Joshua'ya hemen meydan okudu Daniel Dubois. Çünkü artık kendisinden çok emin. Yenilgisizdi çünkü Big Baby Miller ve yüz elli bir kilo, arada kırk üç kırk dört kilo fark vardı. Değerli arkadaşlar, ben çok fazla sözü uzatmıyorum. Hemen haberin detayına geçeceğim. Daniel Dubois Big Baby Miller'ı yok etti. W B A Regular Ağır Siklet eski dünya şampiyonu Daniel Dubois hafta sonu Suudi Arabistan'da yenilgisiz Jarrell Miller'ı etkileyici şekilde yenerek solgun giden kariyerine renk kattı. otuz beş yaşında ve yüz elli bir kiloluk Jarrell Big Baby Miller ilk dört round kilo avantajlarını ön planda tutup baskı uygulayarak Dubois'un erkenden saygısını kazanmak istedi. Bir saptama yapacağım. Bunu Derek Chisora söylemişti. Dedi ki yani beş, belki dedi altı round. Hani e, ama dedi altı rounddan sonra dedi avantajlar Daniel Dubois'ya geçer dedi. Dubois'u şekil olarak, hareket olarak, kararlılık olarak ben çok sevdim değerli arkadaşlar. Kendisini tebrik ediyorum. Ancak genç ve güçlü Daniel Dynamite Dubois ringde oldukça hareketliydi. Dubois'un çok fazla hareketli olması muhtemelen onun indirici yumruk gücünün azalmasına neden olmuş olabilir.
Dubois oyun planına sadık, tamamen disiplin içerisinde rakibin vücuduna çok sıklıkla kısa direklerini isabet ettirerek Miller'ı yavaş yavaş yıpratmayı başardı. Özellikle sekizinci ve dokuzuncu roundlar Miller için oldukça zor anlardı. on roundluk karşılaşmanın son rounduna girildiğinde Dubois sayıyla yetinmek istemeyip vites yükseltip gaza basarak cephaneliğindeki tüm en ağır silahlarını Miller'ın üzerine yağdırdı. Son anlarda Dubois sert yumruklarıyla, zaten bunlar son sekiz on saniye içerisinde oluyor, Jarrell Miller'ı iplere serdi değerli arkadaşlar. Ring hakemi Michael Alexander round'un bitmesine son on saniye kala araya girmek zorunda kaldı ve karşılaşmayı bitiren işaretini yaparak Miller'ın daha fazla hasar almasına engel oldu. yirmi altı yaşındaki Dubois bu zaferiyle siklette çok önemli bir mesaj vermiş oldu. Son dönemlerde Joe Joyce ve Alexander Usyk karşılaşmalarında adı vazgeçene çıkmıştı. Bu zaferiyle cesaretini, azmini ve kararlılığını hayranlara ve sikletindeki diğer rakiplerine net bir mesajla açıklamış oldu. Dubois onuncu rounda kadar kendisinden kırk üç kilogram daha ağır olan Miller'ın karşısındaki aşırı hareketliliği muhtemelen yakıt deposunun boşalmasına dahi neden olmuştur. Ancak son anda yapması gerekenleri yaptı ve rakibini durdurdu. Miller onuncu rounda gelindiğinde artık çok yoruldu. Patlayan dudağından akan kan ve yüzündeki bitkinlik dikkatlerden kaçmadı. Dubois ağır siklette herkesi nakavt edebilecek yumruk gücüyle Miller'ı çok kötü cezalandırdı. Miller başlangıç roundlarında Dubois'un pek hoşlanmayacağı tarza, tarzda baskı kurdu. Muhtemelen Miller'ın hedefinde onun yine vazgeçirmek vardı. Ancak yedinci rounddan sonra Miller için işler tersine dönmeye başladı. Miller yoruldu ve buna bağlı olarak yumruk sayısı ve yumruk şiddeti de kayboldu. Avantajlar genç Dubois'ya geçti. sekizinci roundda Dubois sert sağıyla Miller'ın çenesine isabet ettirdi. Bu aynı zamanda Miller'ın ilk kez geri adım attığı andı. Kendisini toparlaması gerekiyordu. Ağustos'ta Alexander Usyk karşısında teknik knockout olan Daniel Dubois kendisinin bir vazgeçen olmadığını kanıtlamış oldu. Dubois Miller karşılaşmasının ilk roundlarını mukayese ettiğimizde, Usyk maçına mukayese ettiğimizde Usyk maçından daha fazla ve daha sert yumruklar aldı Big Baby Miller'dan. Ancak bu kez çok daha iyi hazırlanmış ve kararlı olması ona zafer kapılarını da açtı. Çünkü bu çocuk çok genç. Bu çocuk vazgeçmemeliydi. Çünkü zaten ağır siklette sıkıntı yaşıyoruz. Ee, Boksör sıkıntısı yaşıyoruz. E, dolayısıyla Daniel Dubois'un bu genç yaşında bu kadar kararlı ve disiplinli gelmesi beni şahsen çok mutlu etti. Tabii şimdi biz e, konuşuyoruz. Hani Alexander Usyk'e yenildi, işte Joe Joyce'a yenildi. Arkadaşlar, Alexander Usyk karşılaşmasından çok şeyler kazandı Daniel Dubois. Ben buna inanıyorum. Ve bunu hafta sonu yapmış olduğu karşılaşmada da gördük o hareketliliği. Çünkü nedir biliyor musunuz? Sizin her rakibiniz sizde bazı izler bırakır. Ben şahsen bunları gördüğüm zaman daha önceki rakibin oradaki izlerini, oradaki izleri gözlerimin önüne geliyor. Bilmiyorum doğru ifade edebildim mi? Dolayısıyla Canelo Alvarez de çok genç yaşında Money Mayweather'a yenilmişti. Ama o yenilgi onda bir çığır açtı. Ümit ediyorum Daniel Dubois için de Alexander Usyk yenilgisi onun için yeni bir çığır açacaktır. Çünkü henüz daha çok genç ve Usyk gibi bir adam karşısında mücadele etmek, ondan bir şeyler kapabilmek, ben öyle zannediyorum ki Daniel Dubois'a çok fazla ekstralar katacak. Bunu karşılaşma öncesinde de söylemiştim geçen haftaki videolarımda. Alexander Usyk'e yenilebilir ama Alexander Usyk karşılaşması Daniel Dubois'a belki de farkında bile olmadan ona çok şeyler katmıştır diye açıklamalarda bulunmuştum değerli arkadaşlar. Dolayısıyla Jarrell Miller olayı da kapandı. Zaten arkadaşlar bakın, aslında bu tür karşılaşmalar baktığınız zaman, hani çünkü hani sürekli kendi ülkemiz demek istemiyorum. Yurt dışında da var, yok değil. Hani özellikle gençler hani böyle büyük, güçlü olduğu zaman bazen bunlar sizin yanlış karar vermenize neden olabiliyor. İşte buyurun, ağır sikletin de ağırı yüz elli bir kilo arkadaşlar. Karşısındaki çocuk kendisinden kırk üç kilo daha hafif. Dolayısıyla bu işleri stiller yapar. Ben bunun özellikle gençlerimiz arasında çok net bir şekilde algılanması için kendimi yırtınıyorum böyle bazen. Çünkü çok fazla böyle güce, boyutlara çok fazla önem gösteriliyor. Bu da onların hata yapmasına neden oluyor. Bu işleri stiller yapıyor değerli arkadaşlar. Stiller yapar. O nedenle boyutların hiçbir önemi yok. Şimdi bir başka karşılaşmamız var. Agit Kabayel ve Arslanbek Mahmudov karşılaşması. Bunların hepsi ibretlik karşılaşmalardır. Hiçbir şey aslında sizin gördüğünüz gibi, sizin düşündüğünüz gibi değildir arkadaşlar. Bunların ben çok net anlaşılmasını istiyorum. Arslanbek Mahmudov'la ilgili de zaten şimdi birazdan paylaşım yapacağım. Bekleniliyordu.
Agit Kabayel'i de tebrik ediyorum tabii, hemen yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Bakalım bundan sonra Daniel Dubois için neler olacak değerli arkadaşlar. Anthony Joshua ile karşılaşmak istiyor. Bakalım bu arzusuna sahip olabilecek mi? Dediğim gibi geçtiğimiz hafta sonu yapılan karşılaşmalarla ilgili daha çok paylaşımlar yapacağız. Çok enteresan, çok ilgi çekici eşleşmelerin eşiğindeyiz desem yeridir değerli dostlar. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.